Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Post Scriptum oynuyoruz. Post Scriptum nedir? İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan bir savaş oyunu diyebiliriz. Evet, ben de hiç böyle oyunlar oynamadım. İlk defa deneyeceğim bakalım. Online oluyor arkadaşlar genelde. Serverlara giriyorsunuz, dünyalar oluyor ve düşman takımı, karşı takım falan filan öyle savaşıyorsunuz. Yani Osmanlı, İngiliz, Çanakkale cephesi gibi düşünebilirsiniz yani. Bakalım. Burada pingi en az olana gireceğim. Oyuncu sayısı varmış bayağı iyi. Yani pingi en az olan şu anlık bu gözüküyor. Ofansif falan. Game mode. Bize ofansif değil, saldırmalı böyle bir tane yok mu? Az kişi var burada. Buna girelim o zaman ya. Join the server. Hiç böyle oyunlar oynamadım daha önce. Bakalım ilk kez deneyimleyeceğim. Hem de size göstermiş olurum. Haydi bakalım, katılıyor, katılıyor, katılıyor. Evet. En az ping bunda vardı. Ne yapalım? Diğeri de azdı. 19 kişi. Ama ofansif diyor şimdi. Ben anlamadım. Şimdi böyle uzunlar genellikle arkadaşlar çok uzun sürüyor oyunlar diyeyim. Ofansif diyor. Yani saldırmalı maldırmalı olaydı. Bilmiyorum, ben de anlamadım. Ofansif dediğinden dolayı böyle diyorum. Belki farklı bir şeydir. Belki bu offensive diyor, yazıyordur. Başka bir şeydir. <laughs> Neyse. Yükleniyor diyor. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Eğer videoyu beğenirseniz sonuna kadar izlersiniz. Belki 5 dakika sonra çıkarsınız. Belki 10 saniye sonra çıkarsınız. Eğer beğenirseniz de like atmayı destek olarak unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum eğer. Evet, oyunu bekliyorum. Ha, şimdi. Follow Regiment diyor. Airborne. Hangisi seçsem? Amerikalılar. Şunlarda ne oluyor? Bir tanesi seçtim valla. Şimdi burada Platoon Commander var. Commander. Burada Armored, bunları da pek anlamadım. Şunlardan birine girmeye çalışsam. Şu köpeklere gireyim. Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Loadout var. Ha, buradan silahımızı mı belirliyoruz? Sniper, sniper.
Panda, you're still AFK?
Sniper'cılar istiyorum da neyse.
What?
Please respawn at the MSP western side, so we can set a red.
I was near you.
Vallahi konuşuyorlar bizimkiler.
Yeah, we will move straight north for the move marker and set there a rally.
Bunların sesini kapatsam mı bir sorun olur mu? Ve düşman ateşi var arkadaşlar şu anda. Çatışma altındayız. <laughs> İyi ki gerçek değil. Yoksa ben herhalde 2 saniyede ölürüm. Ha, ama gerçek hayatta da böyle oynamazdım herhalde.
Everyone else, move to the move marker and do it far western side.
Komutan konuşuyor. Şimdi şöyle map'imize bakalım.
Don't get in contact with enemies.
Şurada bizim adamlar var. Onlara doğru ilerliyorum.
Try to.
Mesela şöyle gözüküyor.
Copy?
Bir araç sesi geliyor. Kapı mapi diyorlar.
Good copy.
Anlaşıldı diyor. Ben anlamadım vallahi. İngilizce konuşuyorsunuz. Genellikle böyle oyunları Türkler sever ya. Niye hiç Türk yok? Allah koş. Ha şu bizim şey sandım ha. Bunu kaldırabiliyor muyum?
Oh, I found the MSP, I'm destroying it.
Sure.
Burada bir araç var.
Always. If you find everyone
Oh, it's moving.
Şu bizimkileri takip
who finds an MSP ready or something like this, destroy it.
ediyorum. Allah abi bomba geldi. Ne yapıyorsun?
Over.
Got it. Yeah.
Yeah, that was about blasted again.
Arabayı patlattılar. Bizimkilerle oynamaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle hiç düşman göremeyeceğim ben. Burada başka nelerimiz var? Bunlar var. Bombalarımız falan varmış.
Okay, rally placed.
Ne dediğinin anlaşılmıyor ya. Adam buradan nasıl geçti? O efekti göstermedi bize.
You're a little bit quiet, but we can hear you.
O bizim adam mı acaba?
Okay, guys, we will going for backyard straight from the western side. I will tell this to the command. We will wait. Give me a second. I will respond to the get maybe a fog wall or something like this.
Orada biri sıkıyor. Binanın üstünde herhalde. Allahu Ekber. Allah pardon lan pardon içinde o.
One the water being
Hah. İçine attı. <laughs> Orada biri var herhalde ya.
Okay, no, let's engage at 9 backyard. Move, move, move.
Left of
Aa, Furki Panda mı yazıyordu orada?
Türk var mı Türk? Türk var mı dedim de yukarı.
Come on, guys. Engage, engage. Don't get banded by one person.
Çatışıyorlar abi. Anlamadım. Vallahi anlamadım.
There's enemy, enemy on me.
Do we have any tank marks or information?
Birisi sıkıyor orada ya.
Actually not.
Hiçbir şey anlamadım ya. Bu şeyi sevmedim, bu grubu. Oynamayı bilmiyorlar. Furki Panda yazıyordu lan. Lan mı? Pardon. Furki Panda. Aynen Furki Panda.
Come on. On the cap point.
I hear. We emptied the point.
We are capping.
Furki Panda'yı bulmak gerekiyor ya. Furki Panda biliyor bu oyunu herhalde. Onu nasıl bulacağız ama? Bizim adammış. Hoppa. Ben bu oyunu böyle rastgele oynarsam bu arada her saniye ölürüm. Orada adamları bile göremedim yani, anlamıyorum. Deneyek dedik iyi ki de. Neyse, denemiş oluruz en azından. Öyle her geleni sokmamaları gerekiyor bu oyunu, yoksa benim gibi birisi çıkar. Devam et abi, devam et, devam et.
North, northwest. Any backyard north, northwest.
Şöyle yattım yere. Sürünüyorum.
Radio man, refresh please.
Furki Panda orada görüyorum Furki Panda'yı. Ona destek mi acaba? Şöyle yattım tekrardan. Furki Panda'ya saldırı yapıyorlar. Geliyorum Furki Panda. Onun ismi de Furkan adaş oluyor.
How's the status on backyard?
Thank you very much, medic.
Can we hold it?
Backyard is holding.
Kimi gördün de sıkıyorsun abi ya?
I get current part out to almost down there.
Gerçekten görüp de mi sıkıyorlar, öylesine mi sıkıyorlar anlamadım henüz. Hoppa. Binaya çıkacağım. Merdiven.
Okay, we're still holding backyard.
Tamam merdiven.
Copy this?
Nasıl ya? Ha var.
Still holding backyard.
Merdiven var. Buraya koymadım. Niye buraya bakan pencere koymadın o zaman? Buraya bakan pencere yok. Çok saçma.
Okay. Okay, squad 4, we move to the townhouse to engage there.
Ne okey, ne okey.
We need support there.
Millet orada çatışıyor. Ben daha evden çıkamadı ya.
Move out.
Heh. Furki Panda.
Oh, I think so.
Aha sıkıyorlar valla. Aha ilk defa çatışmaya girdim. Aha vurdular ya.
Oh, sorry, sorry.
Bu ne abi? Furki Panda çıktı mı ya? Çıkmamış ama. <laughs> Give up dedim, pes ettim. Ama Furki Panda bize niye cevap vermedi anlamadım. Belki de Türk değildir. Tekrardan oraya gidelim bakalım. Ha, available, medic. Ha, medic. Bunları alabiliyormuşuz. Şu an neci olduğunu pek bilmiyorum ama. Orada bir çatışma anına geldik yani. Devam. Böyle.
They're coming town hall.
Furki Panda'yı bulmam lazım şimdi. Bomba atıyorlar bunlara.
Not.
Bizimkilere map'ten görebilirim. Şöyle ilerlemem lazım. Orada niye öldüm ki? Harbi bir mermi ya da iki mermi değdi. Çok şey yapmışlar oyunu. Ciddi. Adamları da göremiyorsun bu arada ha. Millet rastgele sıkıyor. Lan ben ne anlarım çatışmadan? Ben Valorant oynuyorum, Valorant oynuyorum.
I have dead people in our body with an FG42.
Koşuyorum.
If you can grenade them maybe.
Şunlar hep ölü herhalde beyazlar. Öyle mi?
Grenade what?
Ha, şurada düşman işaretleme var. İşaretlemişler orayı. Oraya gitmem lazım.
There's a door right next to my body. Yeah. There are enemies with
Aha, ben orada birini gördüm de bizdenmiş.
Is it on the second floor or first floor?
MGs.
Aha. Öldü.
The first and the door.
Kan kaybediyor adam.
First and the door.
Blasted.
Şunu bizim adamı sandım.
Nice, maybe another one. Or smoke, phosphorus, smoke, maybe.
Şunlar kanıyor.
That I can peek again. Nice.
Şöyle yavaş yavaş ilerliyorum. Dun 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 dun. Nereden sıktı ya? Ben bu oyunu hiç anlamadım. Bunlardan ayrılacağım. Buradan gideceğim, şunlara gireceğim. Sizde ne var? Niye sizde sadece tabanca var? Bunlar hızlı girici mi? Ne yapıyorlar anlamadım ki.
Okay, maybe.
Bir şey yok bunlarda. Give up. Pes etme. Mecbur yap. Ne yapacağız? Mecburen pes edeceğiz. Şöyle ilerliyorum. Yani.
Okay, Glorious K, go to the cannon. Second position.
Okay.
İkinci pozisyona falan geçiyor. Ben hiç anlamıyorum.
Oh, you mean me or
No, Sleepy, still drive, still drive.
Okay.
Because I'm the only that can put the marker, okay, on the map.
Oyun cidden ciddi alıp oynuyorlar bayağı yani. Karşıma benim gibi biri gelecek de vuracak.
No, I speak to Glorious K. Glorious K, go to the cannon position. Can you hear me, Glorious K?
Let's go. Yes. I mean,
Okay, go to the cannon.
Şunu takip edeyim. Bu işini bilen biri olması.
AP is loaded.
Çok hızlı koşuyor lan.
APC.
That's just AP.
Geliyorum.
Aha oradan sıkıyorlar. Nerede? Aha orada sanırım şu adam. İlk defa gördüm. Hadi. O da ölmüş zaten. Oradan acilen eve koşmam lazım. Aha ölmedim. Aha burada silah. Bir şeyler yapıyor. Her neyse. Az daha sıkacaktım. Gideceğim ben de gireceğim oraya. Orada bir tane biri var. Herhalde o. Ah. Beni biri kaldıramaz mı? Çok yaklaşmıştım ya. Son kez arkadaşlar, tamam. Artık son. Çok yaklaşmıştım ya. Niye öyle olduysa. Aa profesör.
Alo.
Selam.
Alo, duyuyor musun kanka beni?
Duyuyorum, duyuyorum. Oyunda niye hiç Türk yok ya? Oyunu hiç bilmiyorum.
Furkan? Alo.
Sesin geliyor.
Yeah, one moment. I'm setting my.
Profesör. Oyunda başka konuşma tuşu mu var acaba? Profesör.
You should join the other armor squad, Furkan.
Profesör gitti. Bakayım hala bizim takımda mı?
You hear me?
Profesör. Şurada birileri sıkıyor. Bu tankın ne işi var acaba, çalabilirim. İçeri girdim lan. Döndür abi. Oradan adam geliyor.
Okay, we should repair because we're pretty hard hit.
Tamam.
That's a friendly. We should drive away. It's a friendly squad.
Aha vurdu. Umarım ben vurmuşum. Bakayım. Yo, hiçbir şey yazmıyor.
Ben tek başıma ilerleyeceğim. Sen bunu nasıl görüp vurdun lan? Vallahi helal olsun. Bir şey demiyorum. Ben ilerliyorum. Birisi bana sıkıyor.
Yes.
Adam bizi bırakıp kaçıyor. Ben yardım etmek. Şu binadan sıkıyor sanki.
Maybe
Okay, wait till we capture it, then we continue.
Vurduk lan.
Okay, it's captured.
Ah be. Neyse arkadaşlar. Bayağı uzun bir serüven oldu. Ben bunu biraz kırpar, biçer, bir şeyler yaparım. Herhalde. Bugünlük burada sonuna gelelim. Cidden ben böyle oyunları başaramıyorum. Herhalde bir daha oynamam. Ya da daha kolayını getirsinler ya. Vallahi düşmanın nerede ne olduğunu anlayamıyorum. Oyun güzel ama gayet. Zorlu bence. Yani bilmiyorum işte. Böyle oyunları seviyorsanız oynayabilirsiniz.
Eğer beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.